Üç, iki, bir, süre tut. Bir, oyun. İlk kelimeniz çay.
Çay.
Biber.
Çay içiyoruz ya aşkım, çay.
Biber.
Değiştir kanka, değiştir.
Tamam, sandalye.
Sana sandalye.
Biber.
Sandalye otururuz.
Biber, biber.
Lan ne biber? Bibere oturuyor musun? Bibere oturuyor musun sen? Sandalye diyorum ya.
Tamam.
De- değiştir moruk, değiştir.
Top.
Top.
Biber.
Aşkım top.
Ha, dolmalık biber.
Ya bunun biberle ne alıp veremediği var. Sen geri zekalısın. Aptalsın. Yüzüme hala avel avel bakıyorsun ya. Böyle yapıyorum bana biber diyor ya. Bu mal hep bunu yapıyor.
Tamam.
Böyle yapıyorum biber diyor.
Kapattım.
Bunun neresi biber ya?
Bitti.
Ozan duyuyorum.
Kanka süre bitti. Biz kapatınca duydu.
Aşkım biber.